Tabii oldu olmaz mı ya? Yani Manitalarımı bulamadım mesela. <laughs> Sevgililerim çok yani. Her kanala çıktım. Geçen gün Fox'a çıktım. Mehmet Ali Erbil'e çıktım. Sevgilimdir yani. Mehmeteli sağ olsun burada teşekkür ederim Mehmeteli'ye. Her e. Yani bayağı reklam yaptı beni. Yani. Çok büyük reklam yaptı. Programda ben izlemişsinizdir. Pantolonları açtım. Tabi tabi. Herkes gördü, dünya gördü. Geçen gün elimi köpek kaptı. Rottweil'i bu e, yaptı, parçaladı. Kanlar attı, sonra hastaneye gittim işte. Dün bir sanatçı ile beraberdik. Buradan selamlarımı söyleyeyim. Evru Gündeş. harika. Ebru dilde şey selamlarımı söylüyorum. İşte köpek asıldı falan filan. Buradan aileme, ailem yok gerçekten. Sokakta yaşayan yani. Polisin bir, bir hatası var bana. Oradan biraz yanım sıkıldı. Kimlik kontrolü yapıyor. Silah çekti bana. Vuruyordu bana silahla, ayağımla. Ee. Artık ben tabancaları da karşıyım. Silaha da karşıyım. Her zaman silahla da karşıyım. Silah hiç kurban bayramı geliyor aileme kurban olarak bana kurban kesiyorlarmış vallahi ne diyeyim Almanya'da şu anda aile biliyorsanız kurban kesecekler bana yani kurbanlar da 400 500, 500, 500, 500 ondan sonra biliyorsunuz yılbaşı yılbaşında da ne yapacağım yani ne bileyim herkesin kurban bayramı yılbaşısı tebrik ederim yani ne bileyim silahlar patlamasın işte havai Hava yakışıkları, yaralamalar olması. Ama yarın bir haber geldi, haberiniz olsun. Her taraftan ayaklanmalar Türkiye çapında. Polis izin vermeyecekmiş, taksime girmek isteyeceklermiş. polis gaz bombası falan kullanacakmış. Yani bunu da söyleyeyim yani. Yarın Türkiye çapında büyük ayaklanmalar var.